Tatilcilerin uğrak yeri olan bu bölgenin en kıymetli yerindeyiz şu anda, bölgesindeyiz. Burada niye varız? Bu bölgedeki, yani şu anda bulunduğum Kerpe lokasyonunun 10-12 kilometre etrafındaki arsalarla ilgili çalışmaya başlıyoruz. Çünkü burada bir talep oluştu. Bölge güzel. Müşterimizin burayla ilgili arsa talepleri var. Buradaki mülk sahipleriyle görüştük. Önümüzdeki hafta hem bölgeyi tanıtan, arsaları tanıtan bir YouTube çalışması yapacağız. Buradan detaylı bilgileri sizlere vereceğiz. Şu anda gördüğünüz Kerpe çok sakin. Aslında yazın çok kalabalık oluyor ama burası sakinliğiyle de güzel. Karadeniz andıran bir yapısı var. Yeşillikler içinde, bir tarafta yeşillikler, bir tarafta koyunlar, inekler. Gerçekten köy hayatı, hem şehir hayatını yaşamış olacağız. Onun için bizi izlemeye erdinçyörük.com'dan takip edin. YouTube'umuzda haftaya paylaşacağız. Herkese iyi günler diliyorum.